Erzurum Kongresi. Şimdi Erzurum Kongresi'nin e, içeriği çok farklı. Yani bizim bildiğimizden. Şimdi bizde ne oluyor? Böyle işte Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, işte Büyük Millet Meclisi açıldı falan gibi anlatılıyor. Halbuki Erzurum Kongresi bir kongreler zincirinin bir parçası. Yani ondan önce de kongreler var, ondan sonra da kongreler var. Sivas Kongresi de onlardan bir tanesi. Yani e, dolayısıyla Erzurum ve Sivas kongrelerini böyle tecrit edip diğerlerinden kopartıp kendi başlarına ele alma alışkanlığını bırakmamız lazım. Anadolu'da bin dokuz yüz on sekizin Kasım'ından itibaren, yani Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasının hemen ardından ne oldu? Bir kongre e, süreci başladı. Bu kongre iktidarları, mesela elimde Bülent Tanör e, adlı bir anayasa hukukçusunun yazdığı Türkiye'de Kongre İktidarları diye bir kitap var. Bu kitapta hepsi
Yani bu kongre hocam, bu kongrelerin Mustafa Kemal Paşa'nın e, organize ettiği kongreler değil, değil mi?
değil. Bir tek Sivas Kongresi onun organize ettiği kongre. Diğer yirmi sekiz kongreden yirmi yedisi onun dışında gelişti.
Evet.
Sivas Kongresi, bir daha son Afyonkarahisar'da bir kongre yapıldı. Onun e, toplanmasını istedi. Yani bir iki tanesi onun şeyinde ama Sivas Kongresi'nden önce, Erzurum Kongresi'nden önce de var. Erzurum Kongresi'nden sonra da yapılıyor. Arkasından da e, meclis açılıyor. Meclisin açılmasından sonra da devam ediyor bu kongreler. Demek ki aslında Anadolu'da kongre e, hükümetleri diyebileceğimiz bir e, süreç yaşanmış. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz yirminin e, sonlarına kadar. Yani bin dokuz yüz on sekizden başlıyor. bin dokuz yüz yirminin sonlarına kadar iki yıl boyunca bir kongreler dönemi var tarihimizde.
Çeşitli cemiyetler, çeşitli cemiyetler kongreleri e, organize ediyor değil mi hocam?
Şimdi bu kongreler,
Onu da bildir, bildirilmesi gerekiyor.
evet, evet, yani Müdafaa Hukuk Cemiyetleri, Reddi İlhak Cemiyetleri, işte Trakya Paşaeli e, Cemiyeti, hatta bu arada Kars'ta bir İslam Şurası kuruluyor. Bu İslam Şurası birinci Kars Kongresi'ni yapıyor. on dört Kasım bin dokuz yüz on sekiz, daha yani Mustafa Kemal İstanbul'a gittiği gün Kars İslam Şurası yapılıyor. Ee, sonra birinci Ardahan Kongresi, ikinci Ardahan Kongresi, sonra Büyük Kars Kongresi yapılıyor bu sefer Ocak bin dokuz yüz on dokuzda. Çok ilginç. Bu Büyük Kars Kongresi'nden iki ay sonra e, Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti Cumhuriyesi kuruluyor.